Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Dizinin başrol oyuncularının yepyeni fotoğrafları şu anda karşınızda. Eğer siz de dizinin başrol oyuncuları ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.